Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bay Freddy'nin, yani bu korkunç suratlı, adı Freddy olan bu canavardan kaçmaya çalışıyoruz ve bizi bir eve getirmiş. Biz o ne olacak ben de bilmiyorum. Direkt ışınlanacağız. Evet, biz malız galiba. Biz balonu takip ediyoruz böyle bir yerde. Dikkat ol. <gasps> Patladığı için geri de bakıyoruz burada. Korkmuyoruz biz çünkü cesaretliyiz. Eve girdik. Korkmuyorum. Lan! Bu direkt çıktı lan ilk turda. Olmaz ki lan böyle. Gerçekten. Gel gel. Sonra korkuyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Bilmiyorum, bu direkt kovalamaya başladı bizi ya. Neden ben akşamın köründe balonu takip etmeye gitmişim ya. Kulaklık bir düşmesin. Taktım. Ah, taktım sayılır. Çok hızlı gidiyoruz. Evet. Hayır. Oh, oh, oh my god. Oh my god bro. Oh my god. Puh, geri. Yani sıfır tepki. Korkmama challenge. O sırada sıfır tepki. Bu arada o kadar korkunç gözükmüyor ama ses falan gelirse nasıl? Çok karanlık arkadaşlar. Yine bu ses. Ben bu sesi çok tanıyorum. Çok tanıyorum oğlum. Ben bu sesi 1000 kere duydum. Kaçışlarda. Aa, arkadaşlar vay canına. Evi bir mekan.
Anne benim keleşim nerede?
Evi sanki. Evini ben şöyle sanıyordum. Böyle şey olacak. Şey olacak evi. Evi böyle hani var ya villalar gibi olacak sandım, böyle korkunç ama kanlı falan. Hani tövbe estağfurullah, cinayetler işleniyor ya.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Allah'ım sen bana, Allah'ım ben çok dibimde. Allah'ım dibimde. Allah'ım dibimde. Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım sen Allah'ım. Gel lan. <laughs> Senin kafanı.
Çok korktum. Sese bak. Yemin ederim cin ama. Cin ama bilemediğimiz bir cin. Lan çok hızlı geliyor. Lan! Altıma yaptım lan. O nasıl bir geliş sesi arkadaşlar? Evinde cinler bastı onun ya. Haberi de yok. <laughs> Kendisi yaptı ya cinleri. Evet ya, kulaklık düşmese dünya çok güzel olur. Evet. Ne oluyor lan? Oh, korktum. Hey! Ah! Oha! Yarım saat 5 saniyede hemen geri geliyor. Hadi gel gel gel. Bu kapanmıyor. Bak iki kere oluyor. Ve bu ölünce çok fazla bekliyorsun. İki kere olacak. İyi izle. İyi lan. Ah! Geçtim oy ya. Bir yerlere geldik ama neresi lan bura? Arkadaşlar kaçıyoruz da o kadar karanlık olmaz yani. Karanlık da. Benim en korktuğum şey karanlık. Biliyor musunuz? Ben karanlıktan çok korkarım. Sanki cin gelecek gibi. Lazerler var. Mesela ışın yani çok acıtmıyor, anladın mı? Hemen gebermiyorsun. Bu ses ne lan? Aa, buraya girince ses çıkıyor lan. Şarkı hemen burada sesi sıfır yapak. Evet, girdik. Ama ben nasıl bileceğim? Aa, yes! O piti piti karamelasım. <gasps> Arkadaşlar bunu bana nasıl yaparsınız? Evet, şimdi sizlerle challenge oynayacağız. Abone olanlar buraya atlayacağım. Like atanlar hangisi? Like at yoksa abone ol. Hangisi? O piti piti. Herkes like'ı seçmiş. Çünkü kimse bana abone olmuyor. Aa! Arkadaşlar çok özür dilerim. Ha, kazıklandım lan. Sizi var ya yerim lan. İyi ki abone attınız. Abone mi like mı? Tabii ki like. Lan!
Demek ki aboneye atacağız arkadaşlar kendimize. Abone fazla geliyormuş. Aa, ben fark ettim bir şey. Bakın. Bakın her şeyden iki... Aa! Her şeyden iki tane derken kazıklanmam şaka gibi. Şimdi 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2. Lan! He, burada değişiyor işler. O oyunda sadece ben mi kalmışım? Oha, abart. Oyunda sadece ben kalmışım. O kadar sıkıcıymış ki oyun. <laughs> Kendisi bile biliyor. Evet, şöyle. Buradan gideceğiz. Ya yeter oğlum, yeter. Gittim her yere geberiyorum ya. Ya sabır. Bu ses çıkmasa çok iyi. Çünkü korkunç ama. Evet. Aha. Oyun burada sesi bitiyor değil mi? Ha? Ses bitmiyor mu lan? Bitsin oğlum. Aa, ses. Ses gelmiyor değil mi? Oh. Oğlum yarım saat bekleyeceğiz mi burada? Ses hala geliyor. Gideceğim ben. Bizi mutlu etmek için ses. <gasps> Arkadaşlar kesin burada bizi kovalayacak bu arada. Burada ses gidiyor. Okey, sesi açalım. Siz korkun diye. <laughs> Şimdi kulaklığı da takıyoruz. Korkunç yere geldik arkadaşlar. Zaten hiç kimse kitap okumayı sevmez arkadaşlar. Okursanız kitaplar sizi yer. Sizi kafanıza koyar. Onları okuya okuya arkadaşlar geberirsiniz. Bakın adamlar kitap okuyordu. Kitaplar onu yemiş. Yani o kadar oh, kanlar arkadaşlar, kanlara dokunmayacaksınız. Mikrop bulaşabilir. Yani o kişi hastaysa ve kanı aktıysa kanına hiç dokunmayın çünkü mikrop da olabilir. Nereye gideceğim? Böyle mi devam edeceğim? Ne oluyor lan? Beynimi yaktınız. <laughs> Oğlum en sonunda ne var ki? Evet. Ananın bacını. Gelme! Oğlum altıma yaptım. Niye öyle ses çıkarıyorsunuz? Korkmadım ki. Sıfır tepki. Sıfır tepki. Sıfır. Ananı satayım. Senin kafanı. O şeylere değmemeye çalışacağız. Gel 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 hop. Ses çok komik bu arada. Söyleyeyim. Oha. Sıfır tepki. Sıfır tepki. Evet. Evet, bunlar sönüyor arkadaşlar. Söndü. Nasıl bir teknoloji varsa. Susun artık. Evet. Hala. Ne? Yemin et geldi. Ananı satayım. Kaç. Kaç. Altı. Ma yaptım. Bu şeye benziyor lan. Aa, bu tip ne? Korkmuyorum. Sıfır tepki. Aa arkadaşlar. Burada bir şeye benzettim ben bunu. Burada bir ördek vardı. Bir öğretmenden kaçıyorduk. Robot öğretmen. Hop babayla zor. Ananın bacını ben ta ağzına altıma yaptım. Niye öyle? Ay benim nikahı istersen. Evet. Sıfır tepki. Korkmuyorum. Sıfır tepki. Sıfır tepki. Sıfır tepki. Babayla zor yarışırlar. Evet arkadaşlar, ışıkları açtık ve rahatça geçebiliyoruz. Böylelikle hiç rahatsız olmuyoruz. Ne yapıyorlar? İşiyorlar mı? Yağmur yağıyor. What the hell? Çok iğrençsiniz. Oha nasıl lan? İğrenç. Size demedim arkadaşlar. Buradaki oyunun yapımcısı çok iğrenç. Yani niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Her şeyde olmalı mı? Bir küçük mekanda nasıl... Arkadaşlar küçük bir girdiğimiz eve o kadar küçük, mesela bizim ev kadar Otobüsü. Aa, burada ne olacağını çok iyi biliyorum. Ananı satayım. Ananı bismillahirrahmanirrahim. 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 Aa! Ne oldu? Trankela. Ne oldu? Kaçtım. Ne oldu? Ablanız yemez oğlum kızım. Arkadaşlar sürüyoruz bunu. Evet arkadaşlar, bugün yine okuldan kaçtık. Okuldan değil de arkadaşlar şeyden çalmış, robot öğretmenden. Aşın. Ne oldu sizi yaratıklar? Ne oldu? Korktunuz mu lan benden? Ne oldu? Gelsenize. Bak. Ne oldu? Tipini ben. Sabır. Bu ne lan? Oo, estağfurullah. Hız pedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bu iki tane hayaletten, yani canavardan kaçtık. Bu hayalet çok hızlı koşuyordu. Koşmuyordu, yürüyordu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir tane daha bir korku oyununu bitirdik sizlerle birlikte her günkü gibi. Korkmadık, korktuk falan filan. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda ne arkadaşlar? Görüşmek üzere.